Merhaba arkadaşlar. Bursa Şehir Koleji uzaktan eğitim videosu Gizem Hoca ben. Bir önceki videomuzda kulak e, organından bahsetmiştik. Kulakta kulağın yapılarından ve işitme olayından bahsettik. Bir tek e, demiştik ki kulak işitme ve denge organıdır. Bir tek denge olayından bahsetmedik. Şimdi ondan bahsedelim biraz. Sonra da diğer duyu organlarımıza geçeceğiz. Arkadaşlar hatırlarsanız iç kulak içi sıvı dolu kanallardan oluşur demiştik. Buradaki kanallardan salyangozu işitme olayında anlattık. Geri kalan yarım daire kanalları kesecik ve tulumcuk denge olayında etkilidir demiştik. Şimdi bu etkilerden bahsedelim. Arkadaşlar yarım daire kanallarının içerisinde tıpkı salyangozun kohlear kanalında olduğu gibi endolenf sıvısı bulunur. Ve vücut ve baş birlikte dönme hareketi yaptığında yarım daire kanalları birlikte e, ne yapıyor? Hareket ediyor dönme yönünde. Bu dönme yönünde hareket etmesiyle yarım daire kanalları içerisinde ampulla dediğimiz bir bölge var. Buradaki reseptörler titreşiyor. Duyu sinirlerinde impuls oluşuyor. Oluşan impuls merkezi sinir sisteminde bulunan ve dengeden sorumlu olan e, beyinciğe iletiliyor. Beyincik buradan gelen uyarılarla dengeyi kurmuş oluyor. Ee, yarım daire kanallarının sıvısı hareketi durması gerekir ki biz dengede durabilelim. O yüzden kendi etrafımızda döndüğümüzde, durduğumuzda arkadaşlar bir süre daha başımız dönmeye devam eder. Çünkü yarım daire kanalları içerisindeki endolenf sıvısı hareketi henüz tamamlanmamıştır. Yani yarım daire kanalları deyince aklıma bir, endolenf sıvısı dolu olduğu gelecek. İki, dönme hareketlerinde beyinciği uyararak denge sağladığını bileceğiz. Geldik diğer kanalımız olan kesecik ve tulumcuğa. Arkadaşlar kesecik ve tulumcuk vücudun dikey konumunu belirler ve bu yönde denge sağlar. İçerisinde kalsiyum karbonattan oluşmuş çok küçük otolit taşları vardır. Bu otolit taşlarıyla vücudun konumu, dikey konum ve doğrusal hareket, yani ayakta durma, zıplama, yürüme, koşma durumundaki e, dengemiz sağlanmış oluyor. Hatta bu otolit taşlarının yer değiştirmesi, hareket etmesi hakikaten insan yaşamını, insan e, yaşam kalitesini inanılmaz derecede olumsuz etkileyen vertigo rahatsızlığına neden olabiliyor. Evet, kulakla ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Şimdi geldik diğer duyu organlarımız olan burun ve dile. Burun ve dilde arkadaşlar ikisinde de ortak olarak hatırlarsanız söylemiştik e, okuldaki derslerimizde.
Kemoreseptörler bulunuyordu. Yani kimyasal değişiklikleri algılıyordu buradaki e, reseptörler diye söyledik. Evet, burunla başlayalım. Kısa duyu organları zaten çok fazla sizi zorlamayacak. Burun arkadaşlar koku alma ve dış solunum organıdır diyoruz. Burun boşluğunun üst kısmında içerisinde koku reseptörleri bulunan sarı bölge ya da koku alanı dediğimiz kısım bulunuyor. Bu koku e, alanındaki yani sarı bölgedeki reseptörlerin uçlarındaki siller mukus içerisinde uzanıyor. Ve arkadaşlar bunların aksonları da beyindeki koku soğancığıyla bağlantılı. Yani mukusla aldığımız duyu direkt bu reseptörler aracılığıyla beyindeki koku soğancığına gitmiş olacak. Koklama olayına baktığımızda havada yayılmış koku molekülleri burun deliklerine girecek. Burun boşluğu içerisinde mukusta ne yapacak? Çözünecek ve buradan arkadaşlar sarı bölge bu mukus içerisinde çözünmüş koku moleküllerini algılayacak. Duyu sinirleri aracılığıyla beyin kabuğundaki koku merkezine gidecek. Burada en önemli bilmemiz gereken durum, hatırlarsanız talamusun görevlerinden biri duyu organlarından gelen uyarıları e, uç beyindeki, beyin kabuğundaki ilgili yerlere aktarmaktı. Fakat bir tek koku sinirleri arkadaşlar talamusa uğramadan direkt beyin kabuğuna gidiyor. Yine koku reseptörlerinden bahsetmemiz gerekirse bu reseptörler arkadaşlar uzun süre aynı kokuya maruz kaldığında çok çabuk yoruluyor. Biz bu duruma koku körlüğü diyoruz. Bunun geçmesi için arkadaşlar yeni bir koku algılamamız gerekiyor. Yine mukus miktarındaki değişiklikler koku duyusunun azalmasına neden olur. Bu nedenle nezle, grip durumlarında mukus miktarı arttığı için çok iyi koku alma durumu gerçekleşmez diyoruz. Evet, burunla ilgili bilmem gereken en önemli durum bir, buradaki reseptörler kemoreseptör. Yani koku moleküllerinin mutlaka mukus içinde çözülmesi gerekiyor. İki, koku sinirleri talamusa uğramadan doğrudan beyin kabuğuna gidiyor diyoruz. Bir sonraki duyu organımız dil. Tat alma duyusu organı. Aynı zamanda sindirim sisteminde arkadaşlar çiğneme olayına, besinlerin öğütülmesi durumunda yardımcı oluyor. Dil üzerinde papilla dediğimiz tat tomurcukları bulunuyor ve bu papillalar arkadaşlar reseptörlerin yerleştiği yapılardır. Yine buradaki reseptörlerin tat e, algılayabilmesi için mutlaka bu tat moleküllerinin ağız içerisindeki sıvıda, tükrükte ki bir miktar mukus da vardır, bunun içerisinde çözünmüş olması gerekiyor.
Ve yine e, işte eski kitaplarda özellikle dilin işte şurası acıyı algılar, şurası tatlıyı algılar. Böyle bir durum yoktur arkadaşlar. Dildeki tat reseptörlerinin her biri acı, tatlı, ekşi, tuzlu ve umami dediğimiz tatları algılayabiliyor. Umami burada lezzetli anlamına gelir. Yeni bulunmuş bir tattır. Özellikle bu paketli gıdalarda arkadaşlar Çin tuzu falan kullanılıyor. Bunun umami tadı verdiği söyleniyor. Dilin her bölgesinden tat alınabilir. Tat alınabilmesi için tat moleküllerinin sıvı içerisinde çözünmesi gerekir. Çözünen madde tat reseptörlerinin papillalar içindeydi hatırlayın. Uyarıyor, impuls oluşuyor. Oluşan impulslar koku hariç diğer duyu organlarında e, olduğu gibi önce talamusa uğruyor koku, şey, tat sinirleri, oradan da beyin kabuğuna geçerek besinlerin tadı algılanmış oluyor. Bir besinin tadının algılanmasında besinin ısısı yani sıcaklığı, görünüşü bizim için önemlidir diyoruz. Hoşça kalın. Duyu organları bitti.